Şöyle gidelim bakalım. Bir güneş evi varmış. Oraya da bakalım. Burada da eski evler mevcut. Kaşan'da gördüğümüz. Burada yine bir batgir var. Eski dönem klima. Güneş evi kapalı mı ya? Kapalı abi. Şöyle ara sokaklarda biraz kaybolalım. Burada da tokmakları e, görüyoruz. Abena köyünde gördüğümüz gibi kalın tokmak erkeğin geldiğini, ince tokmak kadının geldiğini ve bunun e, bir sayısı var. Mesela iki kere vurdunuz, iki erkek diye şeklinde gidiyormuş. Bir de böyle e, Eskişehir'de tüneller var. Bunun da bir sebebinin güneşten korunmak adına yapılan yolları olduğunu düşünüyorum. Siz ne diyorsunuz? Şurada e, işte tabelalar var. Nereye gideceğinize dair. Gidelim bakalım. Turist kütüphanesi varmış. Manzarası. Gidelim bakalım. Buralarda böyle oturmak için banklar yapmışlar. Yani benim e, düşüncemi güçlendiriyor. Ve e, sokaklar dar. Çünkü sokaklar dar. Çünkü güneşin e, içeriye girmesini engelleyip gölge yapmasını sağlıyor. Bunu burada bir tokmak yine kapıda, kalın ve ince. Mardin'de de evlerin yapılmasının bir sebebi o ve sokaklarının dar olmasının bir sebebi o.
Burası da bir butik otelmiş. Gelip burada kalmak mı? Benim <laughs> kaldığım hostelde kalmak mı? <laughs> Öyle de bir şey var yani. Burada büyük ihtimal fiyat yirmi otuz dolardır. Benim orada beş dolar. Buradan yine bir çatıya çıkmamız lazım ya. İyicene görebilmemiz için. Hello bro, how are you?
همه بیشوری.
Sokaklar genellikle böyle. Buradan devam edelim. Abi şu bazı yerler çok iyi duruyor ya. Farklı bir hava katmış böyle evlere. Böyle bir yine sokak mevcut. Biz buradan devam ediyoruz. Şöyle bir Cafe de Pasta diye bir yer varmış. Girelim bakalım. Wow. Böyle bayağı güzel bir yer. Kafe. Pasta falan bu. Efsane ya. Altında da ev mi var? Çok gözükmüyor ama mutlaka olabilir. Bayağı güzel bir yer. Şuradan çatıya bakalım bakalım. Abi burada az önce bir yer vardı. Sanat galerisi diye bir yer. Adam oraya bile girişine bir euro yazmış ya. Giriş bir euro olur mu ya? Sanat galerisinin ya.
Girdim beğenmedim, ne olacak? bir euro ödeyeceksin. Bir şey almadın. Yine bir çatıya çıktık şöyle. Bayağı güzel ama daha yükseğine çıkmamız lazım. Abi her yerde böyle tabela var yani. Hangisine gideceğime şaşırdım artık. Öyle rastgele gidiyorum. Şurada da gerçekten güzel bir hostel varmış. İçinde güzel olduğunu düşündüğüm. Ama bunu görmemiştim internette. Ee, diğer hostellerde vardı birkaç tane daha da. Onlar ee, pahalıydı ya. on euro diyor. on beş euro diyor. on üç diyor. Kafayı yemişler ya. <laughs> Diyorum bakın ben e, Avrupalı gezgin değilim. Sırt çantasıyla geziyorum. Backpacker'ım. E, indirim yapın. Yok diyor. Yapamayız. İyi diyorum abi. Ben de gelmiyorum. Daha ucuzunu bulurum. Sen bilirsin. Yine girdik bir yerlere ya. Burası ev. Buranın da kapısı yok. Bakalım arka tarafta var mı? Çinilere bakar mısınız? Ne kadar güzel. Sokaklar çok güzel ya. Bir de böyle her iki evin arasına böyle destekleyici taşlar dizmişler. Birbirini destekliyor. Duvarlar yıkılmıyor. Abi. Sokakta da aynı. Yine buradan aşağıya bir sokak gidiyor. Oradan gitmeyeceğiz.
Burada şöyle bir eee, duvar var. Duvarın üstüne çıkılıyor ama kapısı kilitli maalesef. Güzel bir manzarayı görebilirdik. Tüm kapılar kilitli. Burası da yine bir su deposu ama kapısı yok veya başka bir yerden giriş yapılıyor. Komple döndüm de kapısı yok. Devam ediyoruz. Abi her yerin, her yerde bir kilit var ya. Burada da yine duvarlar samanlı, çamurlu böyle bir sıvama yapmışlar. Büyük ihtimal bu e, güneşi çok fazla içeriye almıyor. Onun için böyle sıvıyorlar her tarafta. Eskişehir bu kadardı. Ee, fazla gösterebileceğim bir şey yok. Eski evler. Yani bu bu kadar. Daha fazla bir şey yok. Lariha Historical House diye bir yer varmış. Alexander Prison diye bir yer varmış. Haritası da böyle. Komple harita da ee, şurada Zoroastrian Fire Temple var. Oraya gideceğiz ama ateş yanmıyor. Devrimden sonra ülkedeki bütün ee, ateş temple'ları kapanmış. Yani söndürmüşler.
Şöyle bir tünel var. İnsan mı diye bir otuz saniye düşündüm. Bundan sonra insanoğlundaki bu merak her şeyi yaptırır. Onun için bir inip çıkacağız. En fazla ne olabilir ki? İnip çıkmış oluruz. Geldim ama çöpten başka bir şey yok. Şişe atmışlar. Şişe şişe şişe. Anlamlandıramadığım bir yer. Acaba burası eskiden neymiş? Böyle aşağıya doğru giden bir tünel miydi, üstünü kapattılar? Ya da su e, toplamak için yapılan bir yer miydi? Çünkü şurada bir gider görüyorum, boru. Bir de şurada bir gider görüyorum. Olabilir. Böyle de bir ışıklandırma yapmışlar. Yukarısı da şurası. Böyle yine bir meydana geldik. Şurada bir aslan heykeli var. Kapılar yine kapalı, ses çıkartamıyoruz. Bunun ne olduğunu bahsetmiştim. İşte insanlar e, Muharrem'in onuncu günü buralardan böyle omuzlarına alıp tur atıyorlar. İçine de bir kişi biniyor. Ya şuraya bir çıksak var ya. Burası da böyle bir yerde. Buradan da ayrılıyoruz. Kapalı abi kapıların hepsi. Gitti. Buralarda işte elektrik var. Priz. Böyle ışıklandırma yapıyorlar Muharrem'in onuncu günü. Burası bir meydan. Prizler görüyorsunuz. Buralarda priz koymuşlar. Telefonunuzun falan şarjı biterse yanınızdaysa kablosuyla başlığı şarj edebilirsiniz.
O sıvanan çamuru buldum arkadaşlar. <laughs> Buraya bırakmışlar, görüyorsunuz. Saman, toprak, su. Böyle karıştırıp harç yapıyorlar. Ondan sonra da duvarları sıvıyorlar. Ya peşmek denemeye geldim de bizim aynı pişmaniye ama böyle çok büyük kutular da var ya. Bunun ben hepsini nasıl yiyeceğim? Böyle az bir şey lazım. Görüyorsunuz kakaolu. Ee, kakaolu su beyazı, şu da safranlı mı diyeceğim. Bunlar safran koymuştur. Şu an çarşı pazar insan kaynıyor. Ben çıktığımda saat beş buçuk falandı. O zaman bile kimse yoktu ama şu an saat yedi çeyrek geçiyor. Herkes dışarılarda. Sıcakta kimse çıkmıyor, kimse. Ben de bayağı yoruldum ya. Gideyim bir falide yiyelim. Tekrardan. Falidemiz geldi. Bunun içine buz attılar. Çünkü dondurma koy demedik. Demek ki orijinali buymuş. Şöyle yine şuverenin bitkileri. Şu siyahın ismini unuttum ya. Sarının da ismini unuttum. Neyse, şimdi bunu yorgunluğumuza ve susamışlığımıza gömüyoruz. Bayağı güzel ya. Bu zaten su. Şuverenin suyu. Şu şey işte dediğimiz nişastalı ee, noodle. Şimdi bunu içeyim, ondan sonra tekrar devam edeceğiz.